Merhabalar. Depremin üzerinden bir ay geçti. Biz Sevgi Parkı'ndaydık biliyorsunuz. Sevgi Parkı'ndan aileler ve bütün kitle örgütleri, TTB, SES zorla çıkartıldı. Başka yere gönderilmek istendi. Aileler çadır kente gönderilmek istendi. Biz Halkın Gücü Komiteleri olarak dedik ki çadır kente gitmeyeceğiz. Şehrimizin uzağında, evlerimizin dışında, mahallemizdeki insanların dışında bir yere gitmeyeceğiz. O yüzden kendi belirlediğimiz bir yerde tekrardan kolektif yaşamımızı kuracağız dedik. Burada tekrardan evlerimizi kurduk. Ailelerimiz burada. Bugün yağmur yağdı biraz. O yüzden çalışmalarımız bir kısa bir ara verdik. Ama tekrar buradayız, Antakya'dayız. Köylere gitmeye, depremzedelerin yanında olmaya ve burada dayanışmaya devam edeceğiz. Buradan ayrılmıyoruz. Halkımız burada olduğu sürece, halkımız buradan ayrılmadığı sürece, ayrılmayacaklar da burada olmaya devam edeceğiz. Hepinizi Halkın Gücü Komitelerine katılmaya, yanımızda olmaya, kolektif yaşamımıza birlikte yaşamaya çağırıyoruz.